Ah oğlum Real Pro. Bugün çok yoruldum. Hep iş iş iş. Ah. Bu televizyondaki NASA iş elemanı arıyor. Mars'a mı? NASA Mars'a gitmek için tek gerekecek teknolojiyi buldu fakat eleman arıyor. İş teklifi herkes için uygun ve herkes için testler yapılacak. Bu testlerde birinci olan kişiler uzaya gidecektir. Mars'a. Dın dın dın. Ay oğlum biz de kaydolalım mı şuna?
Baba dur ben önce oyuncak kaskımı bir bulayım.
Neyse kapatalım televizyonda. Niye kapanmıyor bu ya?
Ben şu an oyuncak kaskımı arıyorum.
Niye kapanmıyor bu? Neyse boşver. Gel gel zaten orada kıyafet giyeceğiz gideceksek uzaya. İlk bir test yapalım gel.
Baba oyuncak kaskım. Bu gerçek kask değil, çıkarayım.
Oğlum gel sen de artık 16 yaşına geldin. Araba sürmeyi öğrenmen lazım artık senin de. Sen sür. Test yapalım be. Bak ben yanına biliyorum sen de sür.
Test yapalım.
Sür sen.
Tamam navigasyon yazıyorum. Ufuk uzay üssü. İnşallah. Şu anda gösteriyor. Dur bir dakika.
Tamam biz hemen gidelim öyleyse. Hadi yola çık.
Evet, navigasyon başlattım baba.
Oğlum aferin araba sürmeyi çok iyi öğrenmişsin. Hiçbir yere çarpmadan geldik vallahi. Şurada.
Baba, navigasyon buraya gösteriyor baba.
Allah.
Baba geldik baba. Burada baba.
Geldik mi? Tamam koşma oğlum gel gel kaldırımdan yürüyelim bak. Araba ezer sonra seni.
Kaldırım yok ama neyse.
Koşma koşma oğlum. Ay neyse dur ben de koşayım.
Ha baba roket geldi.
Aha roket.
Roket şu anda gitmeyecek.
Şu an gitmiyor hazırlanıyor.
Evet.
NASA.
Baba bir şey diyeceğim, bu NASA değil galiba.
Ya hata yapmışlar boşver.
Tamam.
Neyse gel test.
Baba burası test yeri değil yalnız galiba.
Burada böyle yerler var. Biliyorum biliyorum. Gel gel şurada.
Test yeri burası. Heh.
Test yeri evet burası galiba. Burada ne yapıyoruz?
Bir önce kıyafeti giyelim.
Aa duvarda bir şey yazıyor. Gel gel duvarda bir şey yazıyor. Yazıyor ki buraya sadece tek kişi girebilir. Testi puanlayan kişi ile beraber yapılacaktır. Tek bir kişi oğlum sen çık o zaman şu an.
Tamam baba ilk ben çıkıyorum. Baba ben şurada giyineceğim hemen.
Tamam. Hadi çık. Ben başlıyorum.
Hı? Testi yaptıracak kişi siz misiniz acaba?
Evet, şimdi baş dönme testini uygulayacağız. Lütfen oraya oturun.
Neden? Uzayda böyle başımız falan mı dönecek?
Sonra da çocuğunuza yapacağız.
Uzayda başımız falan mı dönecek?
Oraya, yani başınızın dönmemesi gerekiyor başarılı astronot olmanız için.
Tamam. Bakalım. Allah. İyi dönüyor.
Burada bir dakikaya yakın bir süre durmanız lazım.
Tamam. Saat şu an 13.35, 13.36'ya kadar bekleyelim bakalım. Şurada yazıyor. Sağ üstte dakika yazıyor. Bu zamana kadar biraz. Oy, başım dönmeye başladı biraz ama.
Evet efendim, 13.36 oldu, inebilirsiniz.
Dur toparlayayım kendimi. Ay, başım biraz döndü ama. Ay, neyse çok bir şey yok, tamam.
Şimdi 5 saniye içinde düşmemeniz lazım.
Vallahi. Ay. Neyse tamam, ayaktayım. Hadi. Sıradaki test yeri nerede acaba? Test yeri.
Şimdi aynı testten çocuğunuz geçecek.
Ha tamam.
O kadar iyi oldunuz ki bu sefer burada testi siz yapabilirsiniz.
Tamam. Gelsin bakalım oğlum. Oğlum gel. Otur şuraya, baş dönme testi yapacağız. Uzayda çünkü başının dönme ihtimali varmış. Bana öyle dedi. Hah, tamam.
Ama şimdi ben burada ne kadar duracağım?
Şimdi bir dakika durman lazım. 5 saniye içinde de düşmemen lazım inince. Heh, tamam. İnebilirsin oğlum. 5 saniye içinde düşmemen lazım. 1, 2, 3, 4, 5. Tamamdır. Gel oğlum, ilk test tamamlandı. Şimdi sıradaki test yeri nerede?
Baba, şimdi buradan kıyafet giyeceğiz.
Burada galiba. Allah. Bekle bekle oğlum. Sen çık. Buraya da tek kişi giriliyor. Aha. Geldik. Hı, tamam. Menajer. Şey gelsin. Hadi. Nereye gitti bu ya? Hangi işi yapmaya? Heh, geldiniz mi? Tamam, şimdi burada ne yapacağım acaba?
Efendim şimdi burada uçmayı öğreniyorsunuz.
Allah.
Yer çekimi yok.
Ana bura güzelmiş aslında. Burada koşu bandı falan var.
Mecacan. Evet, şimdi uzay tuvaletini öğreneceksiniz.
Nasıl? Burası mı?
Ya düz oturun işte içine. Normal tuvalete benziyor.
Tamam.
Ne oldu? Dışarıda galiba eskiden başvuru yapmış olan kişiler yapıyor. Hı, tamamdır, yaptım. Şimdi ne yapacağız?
Ama şimdi siz bunda da usta oldunuz.
Burada buzdolabı falan var.
Şimdi çocuğunuz gelecek.
Ben onunla mı çocuğumu öğreteceğim? Ben de mi çocuğum? Ben yine mi çocuğumu öğreteceğim?
Evet, şimdi çocuğunuz gelecek.
Oğlum. Oğlum.
Böyle geliyorum.
Hı, geldin mi? Giy şu kıyafeti.
Geldim.
Gel burada havada durma testi yapacağız.
Oo, aa, aa, aa. Alıştım galiba. Aa, hatta hareket de yapabiliyorum.
Havaya doğru uç. Hani süper kahraman filmleri izliyorsun ya, onun gibi uç.
Hatta hareket de yapabiliyorum.
Bak burada tuvalet var, uzay tuvalete. Gir oraya. Ben kapısını kapatacağım. Hı. Burada tuvaletini yapıyorsun. Heh, kapa kapısını. Böyle. Tamam, çık şimdi.
Ha, uzayda böyle tuvalete.
Aferin oğlum, geçtin. Gel şimdi sıradaki teste gidelim. Bu son test olacak. Yine tek kişi giriliyor ama galiba. Bura galiba. Bakalım menajer nerede?
Baba burası pek bir teste benzemiyor. Burası uzay aracını yaparken çalıştıkları yer. Burası test değil.
Harbiden. Son test yok ya.
O zaman
O zaman bir dakika.
tam biz
Aa, şuradan bir kağıt geldi. Aha. Telefonuma mesaj geldi. Bakayım. Uzay NASA'ya Mars'a gitmeye kabul edildiniz. Oğlum Mars'a gidiyoruz.
gel, gel, gel çabuk gel baba, roket geldi.
Tamam oğlum.
Baba roket geldi, koş.
Roket.
Koş baba.
Roket mi geldi?
Koş koş.
Tamam. Çıkalım hemen.
Koş baba koş. Koş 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 baba koş.
Buradan mı çıkıyoruz? Aha. Çıktık. Roket. Roketteyiz. Oğlum çok heyecanlıyım ben.
Roket fırlatılmak üzere. Sonra ilk uzay istasyonuna gideceğiz. Sonra Mars'a gideceğiz.
Hı? Şimdi kaç dakikaya gidiyoruz? Allah roket, çok heyecanlıyım ya.
Şurada girsem var. 34, 33 falan.
Oy çok heyecanlıyım. Son 30 saniye.
Ha, baba. 27, 26, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 14, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4,
Son 10 saniye oğlum. 4, 3, 2, 1.
2.
Aha oğlum atılıyor. Başladı vallahi başladı oğlum.
Allah, Allah, bak başım dönmüyor, o kadar alıştım yani.
Dua et oğlum. Oğlum dua et. Allah Allah Allah, başın dönme, başın dönmesin, başın dönmesin. Test geçtik o kadar. Allah oğlum camdan dışarı bakıyorum ben. Sistem arızası mı?
Oğlum ne oluyor?
Ay galiba düşüyoruz.
Roket yanıyor.
Ne oldu? Adaya düştük. Aha bacağım. Geri dönüş yolunu bulun diyor. Oğlum ah.
Gemiye binmemiz lazım.
Bacağım ya.
Bak gemiye bin.
Burası nere? Gemi. Aha geldik.
Gemiye bin.
Tekrar ya. Tekrar bekleyeceğiz şimdi.
Evet, şimdi bekleyeceğiz bir saat roketi.
Roket tekrar çıkacakmış.
Oğlum roket çakıldı. Nasıl bir şansımız var?
Dur ben mesaj atayım bunlara. Hı. Sistemde bir hata olmuş. Şimdi roket büyük ihtimalle gelecekmiş doğru. Gel biz girelim. Aha. Dur dur roket gelecek.
Baba bana SMS geldi. Yok, elektrikler kesildi.
Nasıl?
Aa, fırlatma sırasında elektrikler kesilmiş. Bana SMS geldi.
Ha tamam.
O kostüme gizli telsiz yerleştirmişler. Ondan bana SMS geldi. O zaman baba şimdiye kadar
10 saniye sonra geliyor yeni roket.
evet, o zaman kadar da ben bir müzik yaparım ben de.
Allah arkadaşlar. Geldik rokete.
Bu az önce ne oldu ya?
Aynen. Allah. Başlıyor oğlum. İnşallah yine çakılmayız.
Baba acaba UFO'lar gerçek?
Gerçektir belli olmaz. Belki uzaylılar da görürüz. Hem ilk Mars'a ilk giden kişi oluyoruz şu an.
Evet. Hem baba az önce haberde ben bir tane UFO görmüştüm.
30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 20, 19, 18, 17, 16, 14, 15, 13, 10.
Son 20 saniye. Lütfen bu sefer başarılı olsun. Oğlum hazır ol. Aha. Allah oğlum. Deprem oluyor gibi. Arıza olmayacak galiba bu sefer.
Ya baba gördüysen burada demin arıza olurken roket yanıyordu. Abi bir daha arıza olursa artık.
Farkındayım. Daha arıza yok, tamam.
Ya
Bu sefer gidiyoruz.
burada zaten arıza tam bu sefer gidiyoruz da.
Geldik. Aha. Geldik.
Geldik geldik uzay istasyonundayız.
Niye hala inmedik? Geldik neredeyse. Burada uzay istasyonu var bir tane. Mars nerede peki? Aha!
Ben korktum.
UFO var. UFO var şurada.
Onlar gerçekmiş.
Uzaylılar gerçek.
Lan sen nereye gittin?
İçinde de uzaylı var gibi.
Baba sen nereye gittin?
Alo uzaylı, konuşuyor musun sen?
Uzun dilini anlamayız.
Tamam. Aman tanrım. Geldik. Şimdi kapı açılacak. Aha. Yer çekimi azalmış. İyi ki ders almışız ha. Burada ne var?
Baba hemen kıyafetlerimizi giyelim. Ben şurada işlerimi yapayım.
Dur benim tuvaletim geldi ya.
Bak ben şurada şunu alayım. Bu ne ki? Değil mi? Bir yemek için.
Hı.
Bak şimdi uzayda gezeceğiz.
Yaptım.
Sonra Mars'a gideceğiz. Burası mı? Uzaya açılan kapı. Aha.
Hı.
Giyinme odasını buldum. Bak burası.
Nerede?
Buradan giyin.
Giremiyorum.